Herkese merhaba arkadaşlar. Hiroş Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber size ne yapacağız bir tahmin edin. Arkadaşlar bugün ben Kütahya'da olan Sara A V M'de gezinirken bir de bakayım gratis'e yüzde seksene varan indirimler var. Ben de hemen gratisten bir sürü bir poşet ürün aldım. Hepsi çok uygundu. Size de öneriyorum. Gratis'te bir sürü indirimleri kaçırmayın. Hemen şöyle. İlk neyden başlasam? Şöyle bir bakayım. E malum yaz geliyor. Tatillere gideceğiz. Ben de size diğer videolarımda söylemiştim. Ben tatile Muğla Fethiye bir de Konya'ya gideceğim. Muğla Fethiye'de bir e, havuzlu villa kiraladık. Orada tabii havuza girmeden önce güneş kremi lazımdı. Kardeşim de bana, Yahya ile bana çocuklara özel bir güneş kremi aldık. Fiyatı çok uygundu. Kaça düştüğünü bilmiyorum. Ama annem almış bunu. Hadi devam edelim. Arkadaşlar Dolly. Bu arada arkadaşlar sadece gratis marka ürünlerde indirim vardı. Yani şurasına bakın. Şurasında gratis yazması gerekiyordu. Ben de onları aldık. Ama ben arkadaşlar bunun Dali'nin deniz esintisini kullanmıştım. Aşık oldum. Hemen bitti. Ben de dedim hemen bir daha alacağım. Gratis'te indirim olduğunu öğrenince çiçek bahçesine aldım. Kokusunu merak ediyorum. Yani kokladım ama böyle rafların hepsi bomboştu. Acele ettim. Bir de kapanıyordu. Biz son anda yemek yiyelim işte küçük toplar falan var ya onlardan alalım derken vakit geçti. Arkadaşlar sıkıyorum. O da of, müthiş kokuyor. Kokusu geliyor mu size? <laughs> Mükemmel. Bu arada arkadaşlar buna aşık oldum. Bunun deniz esintisini kullandım. Arkadaşlar Dalin Gratis'in bir ürünü olmadığı için indirimli ürün değildi. seksen bir T L mi neydi galiba? Burada ne varmış? Burada arkadaşlar tırnak süsü gibi bir şey buldum. İsmini tam bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Ee, altı T L'ye düşüyordu. Bunun fiyatını biliyorum. altı T L'ye düşüyordu. Ben de hemen aldım. Küçük küçük desenler var. Çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi burada ben bu ojelerin neredeyse hepsi var. Sarım var mıydı ya? Vardı diye hatırlıyorum ama yoktu ya. Yok da. Sarı ojem yok. O zaman başka renk kullanırım. Ben de bunların aynısını yapacağım. Çok hoş bir şey.
Bunu açsak mı? Neyse, bunu kullanırken de video çekerim. Çok hoş bir şey. Aşık oldum. Hemen siz de alabilirsiniz. altı T L'ydi. Ve son ürünüm. Arkadaşlar bunu ben herkeste görüyordum. Böyle çeşit çeşit. Diyordum ben her yerde bakınıyordum. Yoktu. Varsa bile iki yüz T L'ydi. Antalya'ya tatile gittiğimizde bir böyle nasıl diyeyim, bir A V M vardı orada ama böyle bir sürü gösteriler falan oluyordu. İşte orada iki yüz T L'ydi. Çok almak istemiştim. Ama dedim yani buna iki yüz T L verilmez. Kütahya'da daha ucuza vardır diye düşündüm. Hemen gittim. Göstereyim. Şimdi bunu açacağım. Çok heyecanlıyım. Deneyeceğim. Neliymiş? Strawberry yazıyor. Çilek. Çileğe aşıktım. Bu arada arkadaşlar daha bir sürü lip balmım olduğu için annemi biraz zor ikna ettim. Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü hiç kullanmadığım lip balmlarım var. Yani arkadaşlarım bilmiyor. <laughs> Arkadaşlarıma bile göstermedim yani. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Diğer videolarıma da göz atarsanız çok mutlu olurum. Şunun tipine bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle göstereyim. Aşık oldum. Yazılar ters çıkıyor. <laughs> Çok hoş. Hemen deniyorum. Lip gloss vardı dudağımda da. Hmm. Hiç. İyi, güzelmiş. Hoşuma gitti kokusu falan. Evet arkadaşlar, benim gratisten aldığım şeyler şöyle göstereyim. Bunlar. Durun şunu da koyayım. Benim gratisten aldığım ürünlerin hepsi bunlar arkadaşlar. Siz de gratis mağazalarından, indirimlerden yararlanmak istiyorsanız gratiste hemen gidebilirsiniz. Şu anda beni sabah izliyorsanız akşam A V M'ye gidip gratise bakınabilirsiniz. Çünkü indirimler gratiste bitmek bilmiyor. Eğer daha e, kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarıma da göz atarsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum canlarım. Hoşça kalın, bizimle kalın, sevgiyle kalın.